Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G oons io'ya devam ediyoruz. Ablam da yanımda. Hop. Bir, bir, bir. Sayın bunu. Sayın bunu. Ama bu da eksik bildiğiniz gibi bayrağı alan böyle 2 2 2 2 çoğalır. 2 2 2 2 çoğalır. Yani bu çok iyi demek. Abi ben o zaman bir saniyede 1000 kasarım. 10 saniyede 1000 kasabiliyorsunuz yani. Yanlışa bastım. <laughs> Game over oldu. Game over oldu. Hayır, hayır, hayır. Hadi şimdi. Hayır. Hayır. Hayır, hayır. Bunda sinir olmak yoktu. Unutmayın. Unutmadım, unutmadım. Sinir olmak yok. Unutmadım. Unutmadım. Sinir olmak yok. Unuttum. Unuttum. Sinir olmak yok. Yalnız. <sighs> Ablam oyna. Hadi. Birinci ol, ben YouTube kanalını sana veriyorum. 12 abonelik YouTube kanalını sana veriyorum. Ciddiyim. Birinci ol. YouTube kanalı senindir. İstediğim videoyu çekeceğim. Abi dur, olacak la. La YouTube kanalı onun olmasın. <sighs> Kolay. Basit. Basit kill. Basit. Abi sen nereye geliyorsun? Abi sen ne yapıyorsun abi sen? Oradan ne? Hayır. Hile yapma. Sen bu oyunda birinci ol, YouTube kanalı senin. Ne istiyorsun başka? <laughs> Ne korkmayın 100 TL'den abi. İsterse ikinci olsun, ben korkmam. Bayrağı neye gitmiyor? Bir korkma. İkinci olsa bile yenilecek. Durla. Durla. Öne çıkan alıyor. Bu ne olacak? Evet. Hadi hadi. Hayır hayır hayır. Dua ederim birinci olayım diye. Şimdi aha yenildi. Tam ağzımı açtığım an yenildi.
Ben Somazlıyım, dur. Ben Somazlıyım. Hop. Ama sen 2 kere oynadın. Haydi hadi, biz hileci değiliz onun gibi. 3 dakika ne? 3 dakika ne? Ben kaç? Abi ben çok yenilmişim. Yani hayır. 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 Ne yapayım? Ya ben onun yanında mıyım? Ben onun yanında mıyım abi? Ben onun yanında mıyım? Hayır, hayır, hayır. Gelme buraya. Ya nasıl? Oğlum bak. Gelme dedim. Hem bak başka yere git. Beni sinir etme. Hayır, hayır kamp. Ya double kill ya. Üf, bir birinci olamadık sonunda da. Bu da mı o zaman? 4 video olacak. Abi 4 video olmasın bu da. Ya klasiği aldım. Klasik bu. Hayır, hayır, hayır. Oo. O niye açıldı? Tamam aldın aldın. Çarpıya bas. Sen olmasın. Ama bunun elindeki ısın kılıcıydı. Bunun elindeki ısın kılıcıydı. Parıldıyordu bunun elindeki. <laughs> Ya. Yok parıldamıyormuş. Isın kılıcı da değilmiş. İşte bu. Abi kaç dakika? 5 dakika tamam. Çok iyi diyeyim. Abi sayılmaz sayılmaz. Dur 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 dur. Hayır dur. Dur dur dur. Sen de yap. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Videonun başındaki sözümü geri alıyorum. Biz de hileciyiz ama aldı işte. Videonun başındaki sözü geri alıyorum. Ver. O vampir bende yok, ne yapayım? Ne? Çünkü daha yeni başlıyorsun. Benimki de kısaydı hadi. <laughs> Tamam hadi vereceğim, sen de 2 kere oyna. 2 kere oynuyor. Ama işte video geçiyor böyle. Hadi öl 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 bayrağa gideceğim diye. Abi dur, bayrağı alırsa bu kaç kaç taktiği biliyor mudur acaba? Söylüyordum az kalsın. <laughs> Ya hadi sen 2 kere oynayacaksın. He, indir onu hemen.
Hop. Ya. Hayır hayır hayır. Hop. <laughs> Hadi. Abi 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 abi. <laughs> Ya sen vurdun diye. Yastık. Yastık. Biz de mi acaba bebek videosu çekeceğiz? Çekeceğiz. Çeksek. <laughs> Hey hey hey. Fay. Uy. Abi bu ne? Abi gelin siz buraya bir. Ben bunlarla birinci olacağım. Hop. Nerede? Abi gel bana. Hayır. Hayır gelme. Birinci. Birinci gitti. Aha. Hayır. Hı. Hayır bak içimden reklamın şarkı şeyini söylüyorum. Hayır. Hayır hayır dur. Dur reklam söylüyorum ben. Sonra da sana reklam söylerim resmen. Hop. Aha kazan kazan kazan. Hayır gelme. Bak gelmeyin. 2-2 kazanıyorum ben. Hayır gelme. Bak benim kılıcım uzun. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya en birinci herhalde. Ya abi saymıyorum. Ya saymıyorum ya. Saymıyorum ya. Kaç dakika kaldı baksana. Oo, 8 dakika geçmiş. <sighs> Keşke onlar. Neyse. Ya hadi ya. Bayrağı oynamalısın burada. Hayır. Hayır. Hayır oğlum bak. Ah. Hayır hayır hayır. Hayır. Saymıyorum saymıyorum. Kılıcım kısaydı hadi. Hayır hayır. Benim de çok kısa bir kılıcım var. Bak benim kısa bir kılıçla Mega Klarman klasik değil. Benim kısa bir şeyle double kill alabiliyorum. Aslında nasıl ya?
Hop abi, son maç bu ya. Birinci olamazsam zaten video gidecek. Bu son maç ya. 10 dakikayı geçmesin. Dur. 10 dakikayı geçmedi hemen öldüğüm için. Abi dur. 10 dakikayı geçecek bu. Hayır. Hayır bak. Hayır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like ve abone olun. Görüşürüz. Bay bay.